Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, Hacı'nın tavuk çiftliğine civcivler giriş yaptı. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz, evet, kamyonun içinde, evet, şu an yumurtadan çıkan yaklaşık 50.000 civciv, evet, gelmiş bulunuyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi civcivlerimiz geldi. Şimdi bunları kümeslere yerleştireceğiz arkadaşlar. Evet, görüşmek üzere şimdilik.
Yeter yeter vay.
Tamam. Bundan fazla olursa
Dur ayarlarız. Sen aldığın gibi çek, aç bakayım.
Yok.
Işıkları ya.
Gelin mi?
Doğru yandı mı? Geldin dur.
Arkadaşlar selam. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi kamyon geliyor. Hacı'nın tavuk çiftliğindeyiz. Evet. 16 Bursa plaka. Arkadaşlar has tavuk.
Oğlum. Ne oluyor ya zaten? Bunlar çekilmiyor. Civcivler, ne yapıyorsunuz? Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Hacı Mehmet Emin civcivleri kasalar halinde taşıyor. Şöyle kümesimiz hazır. Gördüğünüz gibi civciv yemliklerimizi geçen günlerde bunları doldurmuştuk. Evet, yemler basıldı. Şöyle gördüğünüz gibi yemler var. Arkadaşlar helezonların içinde civcivlerimizi bunlardan yemeye başlayacaklar. İçerisinin derecesi şu an yaklaşık 35 derece, gayet sıcak. Evet, hacı geliyor arkadaşlar. Hacı tatilden döndü. 2 gün oldu. Artık mesai başladı. Evet, hacı geliyor. Hacı selamünaleyküm. Hacım kolay.
Aleyküm selam.
Hacım kolay gel. Hacım kolay gelsin civcivleriniz.
Ve berekatuhu. Sağ ol.
Evet. Vatana millete hayırlı olsun.
Amin inşallah.
Evet, yeni sezon yeni umutlar diyelim. Evet.
Bereketli olsun.
Kolay gelsin hacım.
Sağ ol.
Aman dikkat. Yardıma ihtiyacım varsa yetişeyim. Ben diğer grubun yanına gidiyorum. Görüşürüz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi civcivler fabrika işçisi gibi çalışmaya başladılar.